Tüm esnaf arkadaşlarımız olaraktan iki bin yirmi dördü biraz sıkıntılı geçirdik. Yani aldığımız ürünlerle alakalı ve müşterimizin talepleri doğrultusunda biraz sıkıntılı geçirdik ama inşallah iki bin yirmi beşi daha hayırlı kılıyoruz inşallah. İyi olmasını da bekliyoruz. iki bin yirmi dört içinde mesela salonlarımızda, kırbahçelerimizde bazen belli günlerde boşluklarımız hep oldu. O da ekonominin sıkıntılarından dolayı biraz kaynaklandı. Ama yine de çok şükür, elhamdülillah buna da şükür dedik. Biz hiçbir zaman pes etmedik, yolumuza devam ettik. O şekilde de inşallah iki bin yirmi beşi bulmuş olduk. Şu anda Konya'da altı salonla hizmet veriyoruz misafirlerimize. Bunun e, dört, üç tanesi kapalı salon, iki tanesi, üç tanesi de açık kır bahçesi olarak veriyoruz. Altın kozamız var, kapalı salon. Gümüş kozamız var, kapalı salon. Seher Sultanımız var, kapalı salon. Zirve Elmas Düğün Salonumuz var, kapalı salon. Bunlar da e, kapalı ortamdan hizmet sunmaya çalışıyoruz inşallah. E, buradaki kapasitemiz e, hemen hemen sınırı yok diyebilirim. Zirve olaraktan konuşuyorum. Çünkü aynı anda aynı anda beş bin kişiye kadar hizmet sağlayabilecek bir kapasitemiz var burada. Onun haricinde düğünümüzde biraz böyle süreklilik varsa, devam varsa sündürebildiğimiz zaman bu sayıyı da fazlaya çıkartabiliyoruz. Yani on bin kişi olduğu zaman da bizi etkilemiyor burada. Zirve düğün salonumuz Karaslan Üzümcüler Mahallesi'nde. Altın Koza salonumuz Sarıcaoğlu Mahallesi'nde. Gümüş Koza dediğim salonumuzda Mengene mahallemizde bulunuyor. Akköprü sitelerin karşısında. Mevlüt yemeklerinden, hocalı programlarından tut da düğün yemeklerimiz, pastalı programlarımız, düğün, söz, nişan konseptimiz, bunların hepsiyle beraber tüm düğünle alakalı aklına ne geliyorsa o hizmeti sunmaya çalışıyoruz.
Şu anda iki bin yirmi beşte salonlarımızın, bu saymış olduğum altı tane salonumuzun dizaynını komple baştan aşağı iki bin yirmi beş için hazırladık. Müşterilerimize, misafirlerimize yepyeni bir yüzle çıkmaya karar verdik ki şu anda böyleyiz, hazırlandık. Şimdi her yıl düğün salonları biliyorsun görsellik isteyen bir mekan. Aynı mekanı üç dört sene bunlar bu şekilde kullanamazsınız. Ne yapmak lazım? Her yıl, yani ben şahsım adına konuşuyorum. Ben bunları her yıl bütün salonların baştan aşağı dizayn edip her gelen misafirimi yeni bir yüzle karşılamaya. Bunlara çok önem gösteriyorum. Benim için olmazsa olmazlardan birisi. Ve gelen misafirlerimiz de mesela hani ben bu salonu biliyorum diyor da geçenlerde hep söylemişimdir. Benim salonum gelen misafirin bilmemesi gerekiyor. İçeriye girdiği zaman farklı bir salona girmesi gerekiyor. Salona ne kadar değer vermişsek gelen misafirlerimizin aldığı hizmete de bu kadar bir, bir bu kadar da değer veriyoruz. Hizmetimiz kaliteli olması için elimizden gelen neyse onu veriyoruz. Garsoniyemizde dikkatli çalışmalar yapıyoruz. Yemek hizmetlerimizde çok dikkatli yapıyoruz ki elhamdülillah Konya'da bunu bir isim haline getirdim. Zirveyi yemek konusunda ki pastada da öyle ama yemek konusunda Konya'da olmazsa olmazların içinde bulunuyorum gibime geliyor. Verdiğim hizmetle, verdiğim hizmetin kalitesiyle e, ve de misafirlerin değeriyle. Ürün aldığım yerden başlar zaten kalite. Ürün aldığım yerde kaliteyi orada başlatıyorum ki burada en son misafirin önüne geldiği zaman bu hizmet aynı kalitede düşmesi lazım masaya. Eğer bunu sağlayamazsak zaten oradan almış olmuş olduğun kaliteyi yakalayamazsın. O kalite de boşa gitmiş olur. Ve bunu elhamdülillah yani ekip olaraktan, bir kendim olaraktan değil, ekip olaraktan arka tarafta ekibimle bunu güzel bir hale getirdik ve müşterilerimizden giderken hiçbir şekilde küs giden müşterimiz olmadı elhamdülillah. Herkes bizimle dost kalaraktan gitti. Bu da bizi mutlu ediyor. Elemanlarımızın hepsi vasıflı, kaliteli eleman. Ee, sayılarımızın yüksekliğine göre biz eleman sayısıyla çalışıyoruz. Mesela elli kişiyle çalışıyoruz. yüz, pazar günü iki yüz elli kişiyle çalıştık. Yemeğimiz vardı. Yani sayılarımızın durumuna göre eleman. Bizde her masaya bir eleman bakar. Yani üç masaya bir eleman bakmaz. Bir de o mesela yönde e, sistemimi oturtturmuş oldum. Ve bundan da misafirlerim çok mutlu kalıyor. Çünkü sürekli hangi müşteri, misafir gelse ben hangi garsona çağırsam diye bakmıyorum.
iki bin yirmi beş olaraktan sistemlerimizi zaten biz on ikinci ayda başlattık. Rezervasyonlarımızı, salonlarımızın bütün hizmetlerini, olması gereken görselliklerin hepsini sağladıktan sonra sözleşmemizi e, gündeme soktuk. Ondan beri de gelen giden müşterilerimize hem salonlarımızı tanıtıyoruz, beğenen anlaşmaları sağladığımız kişilerle sözleşmelerimizi yapıyoruz mutlu bir şekilde. İyi bir şekilde misafirlerini ağırlıyoruz. Adam gün geliyor çatıyor. Abi biz daha dün geldik. Halbuki altı ay var düğüne. Biz gene geldik. Hoş geldin, sefa geldin. Hizmetini sunuyoruz yani. Müşterimiz geldiği zaman ilk önce salonlarımızı gezdiriyoruz. Hangi salonda hizmet almayı istiyorsa o salon defterini önümüze açıp diyoruz ki burada sizin istediğiniz tarih, şöyle şöyle tarihlerimiz var. Hangi saat istiyorsan o tarihi hesabımızla, fiyatımızla anlaşmamızı sağladığımız zaman karşılıklı imza altına alıyoruz günümüzü ve yapacağımız işlemimizi. Bu şekilde e, sözleşmelerimizi karşılıklı veriyoruz yani. Taleplerimizde yemek talebimiz var karşımıza çıkan. Pastalı program talebimiz var karşımıza çıkan. Söz taleplerimiz oluyor. Nişan ve kına taleplerimiz oluyor. E, dürü yemekleri oluyor. Anladın mı? Bunların hepsini taleplerimize elimizden geldiği kadar salonlarımızda hizmet sağlamaya çalışıyoruz. O şekilde de sözleşmeler yapıyoruz zaten. Şu anda e, Zirve Kır Bahçesi, Yakut Kır Bahçesi'ndeyiz. Görmüş olduğunuz gibi arka taraftayız. İki tane kır bahçemiz var. E, sistemimizde, kuruluşlarımızda. Biri Zümrüt Kır Bahçesi, bir tanesi de aynı burası Yakut Kır Bahçemiz var. Diğer salonlarımız hepsi kapalı salon. Kır Bahçesi konseptimiz görmüş olduğunuz gibi tamamen açık hava, açık alan sistemiyle oluşan bir yer. Ee, buradaki hizmetlerimiz insanlarımız daha rahat nefes alması. Yani e, hemen hemen biraz da burayı yok satıyoruz. O yüzden hani burada da söylemiş olayım. E, gelmesi gereken isteyen müşterimiz buradan biraz acele etmesi lazım ki böyle açık kır bahçesini elde edebilsinler. Ama yerlerimiz dolduğu zaman mecburen kapalı salona geçiyoruz. Benim için kır bahçesi başka bir havadır yani. Zirve düğün salonundan kapasitelerimiz, her salonumuz, üç tane salon var burada. Her salon biner kişilik kapasiteli. Bir de şunu söyleyeyim burada. Konya'nın en büyük düğün salonu burası.
Bütün salonları önce kaliteye ve titizliğe dikkat ediyoruz. Bu bizim için olmazsa olmaz. Yani e, Zirve ailesi ve Tektaş ailesi olaraktan olmazsa olmazlardan. Neden? Ya bir şeyi yaparken severek yapmak gerekiyor. Sen ne kadar seversen karşındaki misafir o kadar çok memnun olur. Sevgili müşterilerimize şunları söylemek istiyorum. Düğün yapacak bütün misafirlerimiz, müşterilerimiz bir an evvel yapması gereken düğüne karar verip bizim daha günümüz çok deyip beklemede kalmasınlar. Bir an evvel gidip yerlerini ayırtırsınlar. Hangi salonu beğeniyorlarsa, ben illa hepsi buraya toplansın demiyorum. Hangi salonu beğeniyorlarsa orada kararı kıldıkları anda karşılıklı sözleşmelerini yapsınlar, yerlerini bağlasınlar. Çünkü e, hayat şartları yarın ileride altı ay sonra ne göstereceği belli olmadığı için kendilerini bugünden garantiye alsınlar ki tek fiyatta kalsınlar. Gümüşkoza salonumuz var, Seher Sultan salonumuz var. Bunlar e, Akköprü siteleri, Mengene'de Akköprü sitelerinin karşısındaki yerimiz var. Karaslan tarafında Alt, Tektaş Altın Koza salonumuz var. Ee, Karaslan Üzümcüler Mahallesi'nde de Zirve Düğün Salonumuz var. İkisi kır bahçesi, biri kapalı salonlarıma müşterilerimize hizmet etmek için buralarda bekliyoruz. Osman Hoşlu'yu diğerlerinden ayıran tek konu misafirini, müşterisini çok sevmek. Müşterisiyle birebir ilgilenmek. Ben bundan hiçbir zaman gocunmadım. Hiçbir zaman çıkıp da düğünüm varken yukarıda koltuğumda oturmadım. Aynen müşterimin gözünün önünde gidene kadar hiç kaybolmadım. Bu bizim için olmazsa olmazlarımızdan. Ve ben bunları bütün çalışanlarıma da söylüyorum. Müşterimin gözünün önünden kaybolduğunuz zaman müşterimiz korkar. Kime ne yapacağını, neyi ne yapacağını bilemediği için müşterinin karşısında kaldığın anda sen o işi kazanmışsın demektir. Müşteri kazanmışsın demektir yani. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani bütün çalışan meslektaşlarım da bunları yap- yapıyorlar hepsi illaki ama buna önem verdiğimiz sürece o müşteri benim her gün müşterim olur. Her yıl müşterim olur.